Herkese merhabalar, ben Ersin. Bugün abi şu kutuları açsana, şu kutuları açsana, 80 tane olmuş hala açmıyorsun dediğiniz 80 adet Apex Pack'i açacağız. Şimdi öncelikle ben bu kutuları ne zamandır biriktiriyorum? Yaklaşık 2 sezon oldu mu? Yani 7. sezonda biriktirdim, açmadım. Zannedersem en son 380-390 level civarındaydım. Bakın 500 level olmuşum. O zamandan beri sabırla yavaş yavaş biriktirdim. İşte görevdir, eventtir. Eventlerde zaten aman aman bir şeyler gelmedi ama böyle bir biriktirmiş olduk. Bugün bu kutuları açacağız. Hani emek emek biriktirdik. Para vermeden de bu kutuları elde etmiş olduk. Öncelikle ben biraz önce tekrardan hesapladım. 316-320 adet pack açmışım. Ben hiç parayla pack almadım. Sezon 1'den beri oynuyorum. Bütün eventleri, her şeyi yaptım, hallettim. Zannedersem Heirloom'da alınan pack'ler saylanmıyor. Normal Apex pack'ler saylanıyor. O yüzden 320 tane açmışım. Şimdi bu 80 tane de açınca toplamda 400 olacak. Zaten bir 100 tane daha biriktirsem artık Heirloom garanti. Yani parasız pulsuz Heirloom'u almış olacağız. Şimdi bir 80 tane açalım, bir bakalım, başlayalım. Zaten bir Legendary çıkacak şimdi. Bu bende yok muydu ya? Lan bunun, bunun kırmızısı vardı bende. Bu arada ben bunları canlı yayında açacaktım ama sonradan vazgeçtim. Hani hem kalite, görüntü kalitesi olsun. Böyle video yapmak daha güzel. Hem bir de ben böyle tepki vermedikçe garip garip yorumlar yapıyorsunuz. Ya adama Legendary çıktı, hiç tepki vermiyor. Ya abi Legendary ne olmuş yani? Hani bundan Artı herhalde bir 10 tane Legendary zaten skinim var. Bu çıksa ne olur, çıkmasa ne olur. Bir tane daha Legendary çıkacak. Beyaz beyaz sarı. Oo, Hemlock. Bu güzelmiş. Bunu ben kullanırım. Bir tane mor çıkacak. Morların yanında da hep mavi falan çıkıyor. Çok şaşırdım. Yine mor çıkacak bundan. Dediğim gibi sezon 7 ve 8. Bu ne? Abi bunu alalım, bu yoktu. İyi, Craft Meta çıkmaları güzel. Aa, Event Pack çıkacak. Event Pack'i açmak istemiyordum ama ben. Neyse, bahaneyle Event Pack'i de açmış olacağız böylece. Event Pack'te bundan sonraki videoda nasıl uygun fiyata Heirloom alınır adlı bir video olacak. Bekleyin efendim. Yani o videoda da zaten görmüş olacaksınız Heirloom'u. Event Pack'te bakalım ne çıkacak. Tabii ki de mor çıktı.
Kötü oldu bu ya. Event Pack aslında açmasam iyiydi. Çünkü ben bu morları satın alacaktım. Legendary'lere yine mor çıktı. Aynen. Yine mor çıktı. Neyse. Devam edelim. Oo. Çok seksi. Ha. Holo sprey çıktı. Güzel. Israrla beyaz çıkıyordu. Arada mavileri serpiştirmişler. Araya bazen morları serpiştiriyorlar. Oo, iyi. Bunları ben kullanırım. Şunu alayım. İdare eder. İdare eder dedim de idare etmez ya. Paso beyazlar maviler çıkıyor. Şunu alayım bari. Hiçbir şey yok bari bu olsun. Horizon'a ait bir şeyimiz yok. Evet, çok kullandığımız kripto ait itemler çıkmaya devam ediyor. Legendary, şaşırtıcı. Bak bu çok işe yaradı. 600 craft metal. Çünkü Heirloom açacağımız için işimize güzel yaradı. Güzel. Oo. Abi çok bayılıyorum ya. Şunlar çıksın var ya. Gerçekten bunlar istiyorum. Yani bu craft metaller çıkması daha çok işime geliyor şu an. Çünkü bu skinler çok ilgilenmediğim için gerçekten oyunun ilk zamanlarında craft metal çıkıyordu. Bu ne ya diyordum. Legendary çıkıyor diyordum ama bence daha güzel yani craft metal çıkması. Oo, bak bu yoktu bende. Kullanalım bakalım. Geriye kaldı 60 tane.
Çık çık. Mavi mavi beyaz. Mavi mavi. Adamlar her sezon bir şeyler getirdiği için asla fullleyemeyeceksiniz zaten skinleri. Revenant portakal kabuğu. Asker yeşili. Oo, Water Fuse. Ama bende zaten Twitch Prime'ınki var, o daha güzel. Kraber. Oo, en çok kullandığımız karakter Revenant. Paso geliyor. Adet değişmiyor. Beyaz beyaz mavi. Bu da tırt. Bari bir Horizon'ın falan güzel Legendary skin'i falan çıksın ya. Evet. Adet hiç değişmiyor. Size bol bol beyazlı mavili bir zıpçıklı izletiyorum. Abi YouTube'a video yapmayı özlemişim ya. Kafam rahat, sakin sakin. Çok böyle aşırı bazen saçma yorumlar oluyor çünkü. En azından saçma yorumlar yok. Kafam rahat. Açıyorum kutularımı. Oo. Evet, yayında da açabilirdim ama bence böyle çok daha rahat kafayla güzel oldu. Bu neymiş? Horizon. Bunu alsak mı ki? İlginç bir şeymiş. Neyse. Alalım ya. Bunun değişiklik olsun. Ne zamandır Legendary çıkmıyor ha. Öyle bir kısır. Şu güzelmiş ha. Değil mi? Yakışmış. Mor çıkıyor. Legendary yakındır. Adam Leopard onu yapmışlar adama.
Bari Volt'un bir Legendary skin'i çıksın. 30-30 Repeater'ın çıksın. O Breathe It. Alırım. Severim. Caustic yeni favorim. Eski sevgilim yeni favorim misali. Bu da güzel. İyiymiş abi. Ama bunu kullanmayalım. Artık bakmıyoruz. Güzel. Evet, çok güzel. Kullanmadığımız Longbow'a güzel bir skin gelmiş. Allah'ım yarabbim. Bence bu oyun da bir şey var. Bot mu denir? Ne denir artık? Sizin kullanmadığınız karakterlere durmadan skin çıkartıyor. Veya silahlara diyelim. Mesela bu yoktu. Bunu bir alalım. Dursun böyle. İyi. Triple Take'e çıkmış mesela mor. 3 tane mavi. Şaşırtıcı. Kaldı 32 tane. Sorsanız 50 tane ne çıktı? İşte 2-3 Legendary. Bir de craft item falan filan. Respect. Saygı duy. Yeter artık ya. Ök geldi. Hani diyorsunuz ya bana tepki göstermiyorsun. Harbici tepki gösterisim yok yani şu an. O kadar kötü ki. Alacalı böyle. Bari şunu kullanalım ya. Aha. Sanki böyle Legendary çıktı gibi sarardı. Bence bu da güzelmiş. Bunu kullanalım.
Direkt açınca acaba arka arkaya bir faydası olacak mı? Aa, bot geldi. Ama mavi bot, ne yapayım? Abi beyaz ve maviden artık öh geldi ya. Allah rızası için bari mor. Şu an shut it. Kaldı 17 kutu. Benim umudum yok. Zaten Heirloom olarak umudum yoktu. Artık bir tane daha, bir 100 tane daha biriktirsek. Aa, alacalı beleceli donlu. Bunu mu kullansak ki? Güzelmiş. Neyse. Bir dura koysun bu. Evet. Gerçekten başarılı. Hele şükür bir tane Legendary gelsin. Düzgün bir şey gel lan. Of. Öldüreceğim. Keseceğim kendimi. Paso Revenant geliyor. İyi. 200 coin yeter. Allah bereket versin. İyi bari bunu kullanalım. Yok abi, bende şans yok ya. Olsa. Yani son kutular, ona rağmen ısrarla beyazlar maviler çıkıyor. Bu kimmiş? Füzümüş. Kullan abi. Bari bir işe yarasın.
Son 4 kutu. Hiç adet değişmiyor. Beyaz beyaz mavi. Evet. Son anda bir Legendary çıktı. Yoktu bende, iyi oldu. Road Warrior kullanıyorum ama yani yine de iyi oldu. Son pek. Mavi beyaz beyaz şaşırtmadı. Bitti. Evet arkadaşlar, bu kadar. Yani 80 tane kutu açtık. Heirloom çıkacağını zaten düşünmüyordum. İşte umut fakirin ekmeğidir. <laughs> Bir şekilde belki çıkar diye umut ettik ama çıkmadı. Bu arada ben yanlış olarak hesaplamışım galiba. 7. sezonda kutuları açmış olarak hesapladım kendimi. 320 dedim ama zannedersem bir 12 13 tane 12 tane düşünce yani ben aslında 320 değil 302 pardon 308 tane falan kutu açmışım. Şimdi 80 tane açtım. 388 falan oldu tahmini. 390 civarı oldu. Biz 100, 110 tane daha biriktireceğim. Zaten Heirloom garanti çıkacak. Artık bir daha biriktiresiye kadar ne zaman olur? Kaç sezon geçer? Öyle biriktireceğim. Sabredeceğim. Bunun 100 olmasını sabredemedim. Bir de yarınki videoda, yani bir sonraki videoda, yarınki videoda demeyeyim. Bir sonraki videoda nasıl ucuza Heirloom alınır zaten şuradan size tarif edeceğim. Göstereceğim bizzat. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm.